Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tiner varili nasıl kesilir, nelere dikkat edilmesi gerekilir, onları anlatacağım. Şimdi bu endüstriyel tiner, zaten yazıyor orada. Bu da Mek tiner. Yani sonuçta ikisi de tiner. Şimdi bunların içinde hava olduğu için ispreyle normalde keserken içine kıvılcım düştüğü an bildiğiniz varil bombası oluyor bunlar. Birkaç yerde kesim yaparken patlayıp da el ayağı kopan, ölen çok kişi olmuştur. Birkaç kişi duydum ben zaten. O yüzden ben şimdi bunları aldım. Nasıl keseceğini göstereceğim. Bunun burada küçük kapağı var. <clears throat> Bunun burada koruması da var. Korumasını söktüm. Bunu da söktüm hava alsın diye. Şurada kapağı var. Bunu da aldım. Normalde bunun ağzını açıp birkaç gün beklemesi gerekiyor ağzı açık hava alması için. Ama benim acelem olduğu için bekletemeyeceğim. İçine su bastım yarıya kadar. Döktüm, tekrar bastım. Yıkadım içini. Biraz sonra da ispreyle keseceğim. Bunu direkt keserseniz ispreyin kıvılcımı içeri düştüğü zaman hani bayağı bir dinamit gibi patlar. Çok dikkat edilmesi gerekiyor. Bali fıcısı, tiner fıcısı, böyle yanıcı maddelerin fıcıları çok tehlikelidir. Öyle direkt kesimle olmuyor. Çok riskli bir kesimi var bunun. Yani hayatınızda bile elinizden alabilir.